Merhaba sevgili arkadaşlar. İlişkilerle ilgili son dönemin çok önemli problemleri var. Artık bunları siz de biliyorsunuz. Ben de bunca senedir ilişkilerle çalışa çalışa hep takılma. Fark ediyor musunuz? Son dönemdeki problemlerin en önemlisi ilişkiye dönecek, döndü dönecek, döndü dönecek dediğimiz hiçbir şey dönmüyor. Takılmada kalıyor. Ayda bir kez, iki kez aranmalar, az çıkıp çok güzel vakit geçirmiş olmakla beraber bir daha aramaması, ortaya çıkmaması kişinin ya da çok kolay alternatif bulması ve en ufak bir canını sıkan bir şeyde yok bu bana uygun değil deyip başka birine gitmesi. Buralarda aşk yok. Dikkatinizi çekiyor mu? Duygu yok mesela. Bir türlü ilişkileri aşka döndüremiyoruz. Mesela evet, düzenli görüşmeye başlıyoruz. Belki artık dışarıya çıkabiliyoruz. Fakat genelde dışarı çıksak dahi, ki bu da önemli bir adım. Çünkü normalde ne oluyor? Hepinizin bildiği gibi kapalı mekanlarda görüşülüyor. Sadece cinsellik paylaşılıyor. Dışarıya fazla çıkılmıyor. El ele tutuşup bir sinemaya gitmek, romantik bir yemek yemek, uzun uzun birlikte seyahatler, güzel anlar geçirmek, gezmek, bunlar çok azaldı ve daha çok kapalı mekanlarda görüşüp birlikte olunup dönülüyor. Bunlara takılma diyoruz ya biz son dönemin kelimesiyle, ama bunun ilişkiye nasıl döneceğini bilmiyoruz. Burası bizim canımızı acıtıyor. Bir görelim. Aynı zamanda aslında biz aşk yaşamak istiyoruz. Cinsellik değil sadece, duyguları dolu dolu yaşamak istiyoruz. Bağlanmak, tek eşli olmak, şahane ilişkiler yaşamak istiyoruz. Evet, ama buraya gidene kadar maalesef çok büyük zorluklar var. Buraya gelebilen çok az oluyor. Gelenler de kendi, yani şöyle bir sendrom daha var. Benim aşık olduğum bana aşık olmuyor, ilişki kurmuyor. Ama bana aşık olana da ben ilgi duymuyorum. Dolayısıyla onun benimle bir ilişki yaşamasının bir anlamı da olmuyor. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız, buralardan geçiyorsanız lütfen flört ve ilişkilerle ilgili bu anlatacaklarımı ve workshop'la ilgili vereceğim bilgileri iyice dinleyin lütfen, dikkatlice dinleyin. Bir başka konu bu arada, mesela bazılarımızda bir türlü ilişkiye gidemiyoruz çünkü kankaya dönüyor. Yani Öyle bir frekans yayıyoruz, öyle bir tavır takınıyoruz ki farkında bile değiliz onun. Biz normal kendimiz oluyoruz ama her başlangıç ilgi duyuyor mu, duymuyor mu, duyuyor mu, duymuyor mu? Kız arkadaşlarla konuşuyoruz, masaya yatırıyoruz ama eninde sonunda kankaya dönüyor, arkadaşa bağlanıyor. Bir türlü duygusal bir şey yaşanmıyor. Şimdi bunlar çok sık yaşanan şeyler. Biliyorsunuz neden böyle olduğuna dair pek çok sebep var. Kankaya bağlanmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi bizim içimizde 7 tane kadın kimliği olması lazım. Kadının dişiliğin 7 farklı kimliği vardır. Haz kitabımı okuyanlar bilirler. Bunun içinde anne var, bunun içinde bakire var, bunun içinde cinselliğini eline almış kadın var, bunun içinde Lolita yani genç kız, ergen halimiz var, bilge kadın var, cadı var ve özgür kız var. Bu yedisinin birden bizde bir diyelim ki bilge kadının alt kutbu da var, üst kutbu da var. Bizim üst kutbundan bu 7 kimliği birden yaşıyor olmamız gerek ki kankaya dönmesin. Aksi takdirde kankaya dönmesi kaçınılmaz olacaktır. Peki bu 7 kimliği nasıl elde edeceğiz? Nasıl üst düzeye çıkaracağız? Aşağıdayken yukarı çıkartacağız. İşte bunları öğrenmek gerekiyor. Bir başka konu sosyal medya arkadaşlar. Sosyal medya üzerinden başlayan pek çok yakınlaşma, konuşma, mesajlaşma maalesef ilişkiye, tam ve güzel doyurucu bir ilişkiye dönmüyor. Bunun istatistiğine bakılacak olursa oldukça düşük. Bunları araştırın, görün sizler de. Sosyal medya üzerinden çok daha fazla görüşme oluyor artık. Herkes oradan birbirini tanımaya çalışıyor. Özellikle son dönemde, pandemi döneminde de bu böyle. Peki o zaman nasıl davranacağız? Mesela sosyal medya üzerinden mesajlaşmayla yüz yüze görüşme arasında da çok büyük fark var. Oradaki flört nasıl olmalı? Aşkı nasıl canlandırmalı? Karşımdakinin duygusunu nasıl oluşturmalı? Bunlar önemli. Canlı canlıyken farklı, mesajlaşırken daha farklı şeyler yapıyor olmamız lazım ve bunu çok iyi biliyor olmamız lazım. Sosyal medya maalesef yalanın, dolanın, insanın kendisini çok yanlış gösterebileceği yerler. Dolayısıyla acaba doğru kişi mi değil mi, hakiki mi değil mi, nasıl anlarsınız? Bunların çok önemi var. Burayı da öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü çok iyi bilinmeyen bir yer burası ve hep buralardan açıkçası sonradan canımız acıyor.
Karşımızdaki kişi yalancı mı değil mi? Hakiki ise bu bize uygun mu değil mi? Hemen pat diye paldır paldır ilişkiye, aşka, canım aşkımlara doğru giden insanların aslında arkada ne gibi bir maksatları var? Dürüstler mi? Başka bir sebeplerim var. Bunları anlayabilmek için yöntemler var mesela. Şimdi benim istediğim bütün kadınlarımızın flörtü. Yani flört ne demek? Hayat enerjisini birbirine aktarmak, almak ve vermek, almak ve vermek demek. Aynı zamanda bir başlangıcı, yepyeni bir başlangıcı ilişkiye çevirebilmek demek. Ve bir başlangıcı ilişkiye çevirdiğinde bunu duygusal bir aşk ilişkisine döndürmek, aşk bazına oturtmak demek. Peki siz bu üç aşamayı yapabiliyor musunuz acaba? Bunları yapmak için çeşitli yöntemler var. Öncelikle dişiliğinizi çok iyi öğrenmeniz ve taşımanız lazım. Dişilik, yanlış anlaşılmasın lütfen. Öyle çıt kırıldım, güçlüyken, güçlü kadınken zayıf görüneyim, ay paketlerimi taşıtayım, işte yok kırıtayım, yok makyaj yapayım, topuklarla yok dekolte giyeyim değil. Dişilik o değil. Dişilik bir enerjidir. Dişilik bir hissediş biçimidir. Dişilik bir duruştur ve rahim gücünü bir kadının eline alıp ilişkisini aşka programlayabilme gücüdür. Bunu nasıl yapacak peki? Almayı öğrenerek, tanrıça duruşu yani doğru duruşu sergileyerek, dürtüsel hareket etmek yerine bir ilişkinin matematiğini okuyarak, hissederek hareket edebilmektir. Peki bu nasıl oluyor? Bakın, bana herhangi biriniz, hiç tanımayayım sizi, hiç tanımadığım da bir erkekten bu ilişkiye dair 10 dakika siz bana anlatın, dinleyeyim. Ben derhal o matematiği hissetmeye başlıyorum. O bir his. Onu yakalamanız lazım. O matematiği hissediyorum ve alttaki formüllere bakıyorum. Dengelere ve dengesizliklere. Mesela siz bu ilişki çok güzel gidiyor diye düşünebilirsiniz. Ben size bir ay sonra şu riskler var, 3 hafta sonra bunlar olabilir. Ya da sen bunları şöyle düzeltebilirsin, buna dikkat et diyebilirim. Ya da siz çok ağlarsınız, artık beni aramıyor, çok üzülüyorum diye ben sana diyebilirim ki şöyle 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 davranabilirsen geri yeniden arayacak. Bunları siz de hissedebilirsiniz. Peki öğrenmek istemez misiniz?
Öyleyse size flört ve ilişkilerin matematiği, yani bir ilişkiyi aşka programlamanın ve hep canlı tutmanın, ilk günkü canlılığında tutmanın, evlilikler dahil buna, matematiğini ve flört kısmını ve dişilik kısmını sizlere öğrettiğim bir workshop var. Bundan haberdar etmek istedim ve arzu edenler lütfen web siteme www.sedadiker.com'a başvursunlar. Aynı zamanda sosyal medyada da Seda Diker Official diye hem Instagram hem Facebook'tan beni bulabilirler. Görüşmek üzere.